Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Arkadaşlar yeni asgari ücretimiz hayırlı uğurlu olsun. İnşallah tüm çalışanlarımız, emekçimiz, emekçi kardeşlerimiz güle güle yemeği Rabbel Alemin nasip eylesin. Arkadaşlar şimdi zam yapıldığı andan itibaren ben bugün marketlerin bir kısmını gezdim. Şunu söyleyeyim, 50-60 arası meyve sebze dolanıyor. Bunların bir an önce aşağı düşmesi lazım. Bazı insanlarımız ulaşamıyor buna. Sadece işte hani yani siz de gözlemlerseniz, gözlemliyorsunuzdur zaten de büyük bir ihtimal. Arkadaşlar bu fiyatların yüksekliği büyük bir ihtimal bu devletle alakalı değil, hükümetle de alakalı değil. Bir takım dediğim gibi birileri piyasaya müdahale ediyor. Yani yüksek fiyat falan görürseniz direkt hiç şey yapmayın. Direkt fiyatın fotoğrafını çekin. Tarım Bakanlığı'na şikayette bulunun. Onlar gerekeni yaparlar zaten. Bu arada dediğim gibi tekrar asgari ücretimiz e, milletimize hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.